Merhabalar, Artı Sahne'deyiz. Bugünkü konuğum Petek Kırboğa, oyuncu ve yönetmen ve yazar. Ee, aynı zamanda Asmalı Sahne'nin kurucularından. Petek yayınımıza Londra'dan katılacak. Ee, hazırsa bağlanalım. Petek merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Ceren'cim.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
Sen nasılsın?
Ben deyim çok mersi. Nasıl orada hava diyeceğim? Burası buz gibi, kar soğuğu.
<chuckles> Evet, burası da aynı şekilde. E, Londra'nın hiç sevmediğim günleri, kış günleri.
Hı hı.
Ama e, nasıl olsa geçecek, yine bahar gelecek. Biz de bu dönem heyecanlı bir süreçte olduğumuz için.
Her zamanki gibi. Hı hı hı. Ee, seninle şimdi Hale Asaf Yalnız Bir Ruh, senin yazdığın e, ve Muharrem Uğurlu'nun yönettiği e, son oyununuzdan konuşacağız. İstersen oyundan kısa bir V T R'miz var, onu izleyelim, sonra da başlayalım.
Tamam.
Evet, şimdi e, Hale Asaf Yalnız Bir Ruh'la başlayalım. E, Hale Asaf ilginç bir e, isim. E, eski bir rejimde Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunda doğmuş, genç Cumhuriyet'in e, içinde eserlerini üretmiş önemli bir ressam. E, biraz bize ondan bahseder misin Petek? Seni oyunu yazmaya getiren Hale Asaf'la karşılaşma sürecinden de e, alabilirsin.
Evet, ben aslında e, Hale Asaf'ın teyzesi Mihri Müşfik'in peşindeydim. Onu araştırıyordum. Ve aslında onunla ilgili bir oyun yazma hayalim vardı. Mihri Müşfik'i tanımam benim yirmili yaşlarımda olmuştu ve çok etkilenmiştim. Onun da genç yaşında yurt dışına çıkması, New York gibi bir yerde, yine Paris'te keza eserlerini çok önemli isimlere tanıtması, o dönem için bir kadın olarak bağımsızlığını maddi olarak ilan etmesi ve resim sanatından para kazanması beni çok etkilemişti.
Ki nitekim yani para, yani ticari başarısı kadar sanatsal başarısı da önde olan bir isim. Onun izindeyken, e, yeğeni Hale Asaf karşıma çıktı. Hale Asaf'ı biraz daha geç tanımış oldum ama onun hikayesinden çok etkilendim. Biraz da burada sanıyorum Hale Asaf'ın genç yaşta vefat etmesi de beni biraz duygusal olarak da etkiledi. Ve onun da yine bir kadın sanatçı olarak o dönemin yine belki bugün de hala geçerli olan resim sanatının en parlak şehri Paris'te bir yolculuğa çıkması. Bu yolculuğa çıktığında da aslında sağlık olarak da çok iyi bir durumda değil. Belki bu da onu daha çok iş üretmeye itmiş olabilir. Çünkü o da erken vefat edeceğini düşünüyor. Ama bunu da çok dile getiren bir karakter değil. Biraz pozitif bir karakter. Ama Paris'e gidiyor ve orada çok ciddi bir mücadeleyle sanat yapıyor. Aslında Paris'e ilk gittiğinde durumu daha iyi maddi olarak. Fakat gittikçe maddi koşulları kötüleşse de resim yapmaktan vazgeçmiyor. Ve orada da kendini bazı galerilere kabul ettiriyor ve sanat çevresine. İşte hakkında gazetelerde yazılar çıkmaya başlıyor. Eserlerini o da yine sağlığında satabiliyor. Bu o dönem yaşayan sanatçılar için çünkü çok önemli noktalardan biri. Pek çoğunun değeri sonradan anlaşıldığı için. Ama yine de çok genç bir yaşta vefat ediyor. Fakat vefatından sonra da yaptığı eserlerin ne kadar değerli olduğu sanat çevresince onaylanıyor. Ve bugün bir tesadüftür ki ben oyunu yazarken kaybolan birçok eseri bulundu. Yani tam benim oyunu yazdığım dönemle onun Paris'te kaybolan resimlerinin bulunması örtüştü. Bu da beni daha da çok heyecanlandırdı. Ve ben Hale Asaf gibi bir ismin gerçekten bizim toplumumuzda daha çok tanınmasını istedim. Çok ilham veren bir insan. Ve o yüzden de oyunu yazdım. Oyunu burada Londra'da yazdım. Burada ben de daha çok kendimle baş başa kaldığım bir süreç yaşıyorum çünkü. Ve çok araştırma yapmıştım kendisiyle ilgili ama tabii ki bunu bir e, tiyatro oyunu olarak sahneye koyduğumuz için bir kurgu yapmam gerekiyordu. Orada da bana aslında Hale'nin hayat arkadaşı çok güzel bir ilişkileri var. Antonio Aniente. Evlenemiyorlar ama birbirlerini çok seven ve birbirlerini güzel seven bir çift. Antonio Aniente de çok önemli bir yazar. Kendi döneminde Mussolini'den kaçarak Paris'e gelmiş. O yüzden de o da maddi zorluklar içinde ama bu iki sanatçı tüm bu zorluklara rağmen sevgilerini güzel korumuş, birbirlerine güzel davranmış.
Hı hı.
Hale'nin bir takım hafta, hastalıklarının son dönemi dışında. O yüzden de ben oyunu yazarken biraz aslında bu romantizmi de oyuna taşıdım. Yani bu aşk hikayesi üzerinden oyunu seyrediyoruz.
Evet. Hı hı. E, Aniante de senin söylediğin gibi işte bu Mussolini karşıtlığıyla da bilinen bir e, yazar. Bir de zaten yaşadıkları dönemde Avrupa'da yaşıyorlar ama Avrupa'da zaten Dünya Savaşı'nın olduğu ya öncesi ya sonrası ya ikinci savaşa hazırlık belki diyebiliriz ama hep böyle bir çalkantılı ve sanki Hale Asaf'ta da var o. Teyzesi Mihri Müşfik'te de var sanırım. Ee, bir can havliyle üretim söz konusu bu insanlarda sanki, değil mi?
Kesinlikle doğru. Mihri Müşfik biraz daha güçlü bir karakter belki diyebiliriz. Hale biraz daha naif bir karakter ama teyzesinden çok akıl da alan, eee, biri.
Hı hı.
Teyzesinin açtığı yoldan da giden biri. Ama Mihri Müşfik'in şöyle bir, eee, ne diyeyim, stratejisi var resimlerini satarken. O bu gittiği her ülkede, yani New York'a gittiğinde de bunu başarıyor. Keza Paris'te de başarıyor.
Hı hı.
O dönemin sosyal hayatındaki önemli kişilerin portrelerini yapıyor ve aslında onlara söylemeden yapıyor. Diyelim ki bir gazete resminden yapıp o kişiye hediye ediyor. Ama zaten o kadar başarılı portreler yapıyor ki o kişiler de, eee, Mihri Müşfik'i mutlaka, eee, karşı buluyorlar ve karşılığını veriyorlar ve böylelikle o kadar çok ünlü kişinin resmini yapıyor ki kendi döneminde yaşayan güçlü kişiler, yani cemiyet hayatının öne gelen kişileri, eee, diyelim ki işte, eee, milletvekili ya da işte ünlü bir avukat, hepsi Mihri Müşfik'e resmini yaptırmak istiyor. Yani böyle bir popülarite de yakalıyor.
Hı hı.
Eee, Hale o yoldan gitmiyor. Hale daha çok kendi istediği şeyleri çizmekten yana. Çocuğu olmadığı için özellikle son döneminde çok fazla çocuk resmi çiziyor. İşte o bu önemli tablolarından bir tanesi yine Paris'te son dönemde bulundu. Çok güzel kuşlu çocuklu bir tablosu var. Çok değerli bir eser. Eee, onu da en son Türkiye'ye getirdiler ve sergilediler bu eseri.
Hı hı.
Yani ikisinin aslında, eee, sanat yaşamında tavırları farklı. Eee, aslında ben oyunun içinde öyle bir yer de ekledim. Mihri Müşfik, eee, kendini, ya bu becerisini, ticari becerisini yeğenine anlatıyor. Çünkü Hale'nin daha aslında bir sanatçı olarak daha bağımsız ve kendi yapmak istedikleri çizdiğinin farkında.
Hı hı.
O yüzden aralarında küçük bir çatışma da çıkıyor. Eee, Hale'ye biraz, eee, kendi farklı bir yön vermek istiyor ama Hale biraz daha kendi bildiğini de okuyan bir karakter. O kendi yolundan devam ediyor.
E, Kim Mihri diye bir belgesel var. Belki izlemişsindir. E, belgesel film. E, orada da Mihri Müşfik'i anlatıyor zaten.
Evet.
E, Mihri'nin Hale'ye yazdığı, daha doğrusu Hale'nin annesine yazdığı bir mektupta e, Mihri Müşfik şey diye anlatıyor. İşte benim ne kadar zorluk yaşadığımı görmüyor mu? E, ne yapın edin ve ressam olmasına mani olun diye bir şey de var.
Evet.
Orada belki biraz boynuz kulağa geçmesin durumu da olabilir diye düşünmüştüm açıkçası. Çünkü e, Hale Asaf'ın ilk resim dersini alması Roma'da on dört yaşındayken oluyor sanırım. Roma'ya da zaten teyzesinin yanına gittiklerinde e, bu resim derslerini alıyor. Yani böyle hem birbiriyle iç içe hem e, iki sanatçının belki biraz rekabeti, tatlı rekabeti. Böyle bir ilişki var diyebiliriz değil mi?
Çok güzel tespit etmişsin Ceren. Ben bunu da oyuna taşıdım. Evet, orada biraz bir nebze bir küçük kıskançlık da var. Gerçi gerçekten bugün, bugünden baktığımızda ikisi de ressam olarak çok değerli ressamlar. İkisi de kendi imzasını, kimliğini sanatlarına yansıtmış karakterler. Ama sanıyorum yaşarken Mihri Müşfik birazcık endişeleniyor ve biraz küçük bir kıskançlık oluyor. Ama orada dediğim gibi Hale'nin hem hasta olması, fiziksel olarak hasta, zaten kanser, o dönem için, e, teşhis kanser olarak konmuyor ama işte kan geliyor ağzından, halsizlik var, bayılmaları var. Bunu da bildiği için de teyzesi biraz onu korumak da istiyor. Ama içinde ben de küçük bir kıskançlık olduğunu da düşünüyorum.
Muhakkak yaratıcı bir kıskançlık diyelim ona. Ee, peki bunlar zaten e, ilginç de bir aile aslında bu e, Hale Asaf'ın ve Mihri Müşfik e, Hanım'ın aileleri.
Evet.
Örneğin işte dedeleri Abdülhamit'in yaveri. Yani Hale Asaf'ın dedesi şeyin de babası e, oluyor Mihri Müşfik'in.
Evet.
Ve e, dolayısıyla hani eski bir rejimin temsilcisi bir ailede bürokrat olmak yeni rejimde çok öyle e, "Aa buyur hoş geldin" denilecek bir şey değildir zaten. Çünkü eski devrin insanı olarak gözükürler.
Değil.
E, belki de sefaletleri, bu maddi olarak imkansızlıkları biraz buradan da geliyor. Baktığında çok aristokrat bir aile ama maddi zorluklar içinde iki ressam kadın, iki sanatçı kadın, e, Mihri ve Hale Asaf. E, kendilerinin de bu, bence senin oyunun da aslında bir nevi tırnak içinde iadeye itibar diye düşünüyorum. Ee, ve senin de az önce söylediğin gibi kayıp bir sürü tabloları var Mihri Müşfik'in de Hale Asaf'ın da.
Hı hı.
Bunların da bulunabilmiş olması belki senin de oyunun e, bir ses oldu, bir uğur getirdi de diyebiliriz. Neden olmasın, değil mi?
Evet, belki o enerji çıktı ortaya ve ben de, eee, bir şekilde işte Mihri Müşfik'i yazarken, eee, Hale Asaf'ı yazdım. Belki de işte o tabloların bulunması, hepsinin aynı döneme gelmesi de belki işte onu diyorum ya, yalnız bir ruh. Zaten ben oyunda, eee, neyse çok sürprizi kaçmasın ama, eee, yani Hale'yi farklı bir biçimde de anıyoruz diyeyim. Bizim, eee, sahnemiz Asmalı Sahne Şişhane'de bulunuyor ve o dönem yaptığım araştırmalarda işte Fikret Adil diye bir beyefendi var.
Hı hı.
Zaten Fikret Adil'in yazdığı kitaplar ve dergiler var.
Evet, en meşhuru Asmalı Mescit yetmiş dört galiba, değil mi?
O dönemde Evet, Asmalı Mescit yetmiş dört. Aslında o Asmalı Mescit yetmiş dört bina numarası. Aslında numara tam tersi kırk yedi. Fakat, e, Fikret Adil tam adresi vermemek için rakamların yerini değiştirerek yazıyor. Tam insanlar Asmalı'ya geldiğinde onu tam binayı bulamasınlar diye. Çünkü onun çatı katı bütün bu sanatçıların o dönemki buluşma noktası. Orada buluşuyorlar, uzun sohbetler ediyorlar, e, sanat üzerine konuşuyorlar ya da birlikte keyifli zaman geçiriyorlar. Orası da bizim sahnemizin arka sokağı. E, ve ben o bina şu an yıkık, metruk bir halde duruyor. E, o yüzden o binayı her zaman gör-, görüyordum ve bakıyordum. Sonra araştırmalarda Fikret Adil'in binasının orası olduğunu öğrenmiş oldum. Yani aslında o aynı bölgeyi paylaşmış olmak, bugün bizim sahnenin orada olması, işte bir şekilde onların anılarının da orada devam ediyor olması da beni aslında duygusal olarak etkiledi.
E, etkilemez mi? Yani şimdi orada bu enerji bir şekilde aktarılarak devam ediyor gibi bir duygu oluştu ben de şimdi senden dinlerken. Peki provalara ne zaman başladınız ve şu an kaçıncı oyunu oynuyorsunuz?
Yaklaşık kırkıncı oyun oynadı. Geçen sezon başlamıştık. Bizim kendi sahnemizde, Şişhane'de oynuyor oyun.
Hı hı.
E şimdi bir Kadıköy'e geçecek. Bir kere de Kadıköy'de de olsun dedik. Biz özellikle bizim sahnemizde olmasını istedik. Hikaye aslında çünkü işte, işte seyircilerimiz inşallah geldiğinde görecekler. O bölgede olmasının da bir anlamı olduğu için, yani mekanla özdeşleştiği için hikaye.
Hı hı.
E, prova süreci yaklaşık bir buçuk ay, yani iki, tam iki ayı bulmadı bile. Ve karakterlerimiz, yani oyuncu arkadaşlarımız Ceren Gülşahin, Osman Ataseven, Aniente ve Hale Asaf oynayan arkadaşlarımız çok sevdiler. Karakterlerini çok araştırdılar. Bir de biz ekip olarak, e, Mustafa Karaaslan adlı Hale Asaf'ı araştırmış bir sanat tarihi hocasından da özel bir seminer aldık.
Hı hı.
Gerçekten ben çalışmayı yaparken ekibin, yani role yaklaşırken hem Hale'nin hem de diğer arkadaşlarımızın, e, ne olduğunu, yani yaptığımız oyunun içeriğinin ne olduğunu çok iyi bilmelerini istedim.
Hı hı.
E, çünkü bu gerçekten yaşamış bir karakter olduğu için bunun başka bir sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Yani kurgu bir karakter olmadığı için. Hale Asaf'ın yaptığı bu çok değerli, bugüne yani ismini bırakan bir sanatçının hayat yaşamının zorluklarının ne olduğunu çok iyi bilinmesini istedim ve gerçekten sanatsal öneminin de, yani bu gerçekten herhangi biri değil, çok değerli bir ressam. Ee, bizim gerçekten kendi tarihimiz içinde, e, bu tarz isimlerin korunması, hep anılması gerektiğine inandığım için çok zevkli ve bir çalışma dönemi geçirdiler. Ekip birbirini çok seviyor. Sen de oyuncusun, biliyorsun, bazen ekibin, em, ne diyeyim, D N A'sı çok güzel tutar. Tam öyle bir ekip oldu. Kulisi mutlu, e, sahnesi mutlu bir ekip. Çok zevkle oynuyorlar. Bu da tabii ki, e, seyirciye yansıdı. Yani biz Hale Asaf'ın hikayesinin bu kadar sevileceğini inan ben de yazarken beklememiştim. Seyirci seyirciyi getirdi, kulaktan kulağa yayıldı. E, hiç beklemediğimiz kadar ilgi gördü. O yüzden ayrıca çok mutlu oluyoruz.
E harika, maşallah diyeyim. Çok güzel bir birleşim olmuş hep birlikte. E, oyununuz on dört Ocak Pazar on beşte ve yirmi Ocak'ta yine on yedide Asmalı Sahne'de oynayacak. İstanbul'u seyircimize buradan duyurmuş olalım. Peki biraz da e, Asmalı Sahne'den konuşalım Petek. Ne zaman kurdun? E, neler yapıyorsunuz? Neler yaptınız? Kısaca bize bahsedersen seyircilerimiz için daha doğrusu.
Tabii ki Asmalı Sahne'yi biz iki bin on üç iki bin on dört tam o, e, Kasım ayında kurduk. Yüksek lisanstan sınıf arkadaşım Muharrem Uğurlu'yla. Aslında burası bir sahneydi. Yan Etki Tiyatro'nun kullandığı sahneydi ama adı Asmalı Sahne'ydi. Biz devraldık aslında ve biz kendi çizgimizi oluşturduk.
Hı hı.
E, şimdi de işte sekizinci senemizi bitirmiş olduk. Bizim Asmalı Sahne olarak bağımsız bir sahneyiz. Bağımsız bir sahne olmanın avantajı olarak gerçekten çok sevdiğimiz yine bağımsız eserleri, e, sahneye taşıyoruz. Çağdaş ve yerli yazarlara çok değer veriyoruz. Mutlaka ben, e, her hafta yeni metinler okuyorum. Bana çok fazla metin ulaşıyor. Genç arkadaşlarımızdan, yeni yazarlardan. Biz onların eserlerini sahnelemek istiyoruz. Keza bu yolculukta ben de tabii ki kendi oyunumu yazmış oldum. Ama biz şuna ben çok inanıyorum. Bir yazarın gelişimini tamamlayabilmesi için tiyatro yazarının eserini sahnede görmesi gerekiyor. Ve bu da prodüksiyon olarak maliyetli bir iş olduğu için her zaman çok kolay olmuyor. O yüzden biz özellikle bu alanı destekliyoruz. Tabii ki yurt dışından oyunlar da yaptık. Sahne olarak hep yeni oyunların peşine düştük. Yani çağdaşımız olan işte Bulgaristan'da ne varsa ya da çağdaşımız İngiltere'den de bir oyun almıştık, yapmıştık.
Hı hı.
Amerika'dan bir oyun alıp yapmıştık. Ama bunlar ilk senelerimizde daha çok yurt dışından oyunlar alırken sonra kendi yazarlarımıza daha çok yer ver-, yer vermeye karar verdik. Bundan da çok mutluluk duyuyorum.
Ve kolları sıvayıp bir oyun yazdım diyorsun tabii bu arada. En önemlisi o belki, değil mi?
Evet, evet, ben de ben de bir oyun yazmışım. Ben, benim yazma sürecim de devam ediyor. Ama burada biz Asmalı Sahne olarak, e, gerçekten yeni metinleri alan açma peşindeyiz. Şimdi çok yeni bir oyunumuz yine şu an provadalar, Şubat başı çıkacak. Yine yerli bir yazar. Yazarın ilk oyunu. Yani ben gerçekten bundan çok mutluluk duyuyorum. Yerli bir yazarın ilk oyunu.
E, nedir oyunun ve yazarın adı?
Tabii Deniz Bulut Hepimiz, eee, Sustuğumuz Yerden Yaralıyız adlı bir oyun. Eee, ben metni okuduğumda çok etkilenmiştim. Aslında burada Galata Perform'u da alma, anmak istiyorum. Çünkü onların yazım sürecinde, onların atölyesinde çıkmış bir oyun. Bizde okuma tiyatrosu olarak yapıldı. Fakat ben oyunun metni ilk okuduğumda da o kadar beğendim ki bu oyunu biz yapmalıyız diye kenara ayırmıştım. Nitekim ekip okuma provasından sonra çok heyecanlandı. E, ve okuma tiyatrosunu yöneten Tuğçe Tanış da çok heyecanlandı. Ve dediler ki biz bu oy-, oyunu yapmak istiyoruz. Ben de dedim ki tam kalplerimiz buluştu. Ben de zaten bunu yapalım ileride diye ayırmışım. O zaman hiç beklemeyelim, hemen yapalım dedik.
E, önermesini de veren bir ismi var değil mi oyunun?
O da Şubat premier yapacak. Kesinlikle, e, aslında tam yine bizim yapmak istediğimiz çizgiye çok uygun bir oyun. Çok alternatif bir oyun. E, çok özgür söylemli bir oyun. Aslında yine bir aile hikayesi. Bizim yine bir başka yerli yazarımız Ülkü Oktay'ın.
Kadro kalabalık mı?
Yok değil. Bizim tabii ki küçük bir sahne olduğumuz için her zaman kadrolar dört beş kişi. Aslında biz hep, e, bunun, e, şakalaşmasını da yapıyoruz. İdeal kadrolar işte iki üç kişi ama dört beş kişiye kadar da çıkabiliyor.
Ama hiç de fena değil bence.
Çünkü gerçekten en iyi salon.
Özellikle pandemi sonrasında e, bütçeyi belki de biraz haklı olarak düşürmek için, düşük tutmak için e, genelde tek kişilik, maksimum iki kişilik yapımlar izledik bir süre. Bence yine de dört beş kişi hiç de fena değilmiş.
Evet, evet, haklısın. Evet, kendi çapımıza göre, e, yine bir kalabalık kadro oluyor. Yani bizim bu yerli yazar, e, ya oynama serüvenimiz devam edecek.
Hı hı.
Şimdi ben aslında Londra'da da aynı ilkeyi benimsedim ve bu anlamda.
Evet, e, oraya da gelmek istiyorum sevgili Petek. Sen şimdi tabii ki olanca tevazunla kendi çapımızda diyerek Asmalı Sahne'den bahsediyorsun ama bir de Asmalı Sahne'nin Londra e, ayağı var. Ve sen Londra'da e, tiyatro yapıyorsun şimdi. Biraz da Londra hayatından konuşalım. Orada neler yapıyorsun? Asmalı Sahne Londra'da neler oluyor?
Şimdi Londra'da da, e, aynı ben ilkeyle yola çıktım. Daha önce ben yurt dışına her gittiğimde mutlaka oyun izliyordum ve şöyle bir şey gözlemledim. Bizim yani Türk tiyatrosunun, e, eserlerinin çok fazla yer almadığını, yani yabancı ekipler de tabii ki hani hem talep etmediğini, bizim de kendi sesimizi çok duyara-, duyuramadığımızı gözlemledim. Oysa ki bu, e, Londra gibi metropollerde birçok farklı ülkeden insan yaşadığı için her, e, ülkeden gelen, yani örneğin işte Lübnanlılar, işte örneğin Kolombiyalılar mutlaka kendi tiyatrolarını oluşturuyorlar. Bu anlamda biz Londra'da şöyle şanslıyız. Son dönem çok fazla Türk geldiği için buraya. Burada çok güzel ekipler var ve işler yapılıyor. Fakat Yerli yazarla, yani bizim yine Türkiye'li bir yazarla iş yapıyor olmamızın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu defa biz Özen Yula'nın bir oyunuyla başladık.
Hı hı.
Özen Yula tabii ki çok sevdiğimiz bir yazar Türkiye'de. Ben onun kaleminin burada duyulması için onun bir oyununu seçmek istedim. Gayri Resmi Hürrem'i seçtik.
Hı hı.
Biraz da, e, bizden ait, e, bize ait, bizim Türk tiyatrosunun biçimiyle ilgili, üslubuyla ilgili, işte gölge oyunu kullanmak gibi, meddahlığı kullanmak gibi bir, e, öğeleri taşıyacağımız bir oyun olsun istedim.
Hı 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 hı.
O yüzden de bu oyunu bulduk. Ee, Özen Bey de sağ olsun, e, bize oyununu verdi.
Hı hı.
Dilek Yorulmaz oynuyor. Ben oynuyorum. Gökhan Kocaoğlu yönetiyor oyunu. Ee, burada böyle birleşmiş olduk. Ve burada amacımız üst yazıyla oynayacak. Biz Türkçe oynayacağız. Çünkü Özen Bey'in de yazdığı eski, e, Osmanlı kelimeleriyle bezeli bir oyun. Biz onun ruhunu bozmak istemedik. Bir sonraki aşamada İngilizce'de oynama planımız var ama gerçekten bizim dilimizin çok güzel bir melodisi var. E, ben bu kaliteyi de seyircinin duymasını da istediğim için. Burada tek hedefimiz tabii ki Türkler değil. Burada yine yabancı seyirci de bizimle buluşacak üst yazıyla birlikte. Ben de burada öyle çok oyun izliyorum. Yani göçmen ekiplerin üst yazıyla oynadığı birçok oyun oluyor.
Evet, bir de e, araya giriyorum ama Petek, sanırım e, İngiltere'de Türkçe tiyatro yapmak e, ayrı bir anlam taşıyor, değil mi?
O anlamda da varlığımızı duyuracağız.
Yani bahsettiğin şekilde işte orada da zaten bir sürü farklı e, ülkeden, etnik kökenden insanlar kendi kampanilerini kendi dillerinde oynuyorlar ve e, üst yazı neden olmasın bir e, işleri kolaylaştıran, buluşmaları sağlama alan bir aktarım aracı. O yüzden de evet.
Kesinlikle. Yani burada, e, biliyorsun yani burası tiyatronun merkezi, yani Londra öyle yerlerden biri. O yüzden her köşeden, e, bir işte sanat etkinliğinin olduğu bir ülke. Üst yazı burası için çok alışılagelmiş, çok normal. Belki biz tabii kendimiz İstanbul'da bununla çok, e, fazla karşılaşmıyoruz ama burası için çok yaygın bir sistem. Ama sonra tabii ki, e, ikinci planında tekrar aynı şey var. Yani yerli yazarların oyunlarını İngilizce oynamak. Hatta ve hatta yerli yazarlarımızın oyunlarını İngiliz oyunculara, e, oynatmak.
Hı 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 hı.
Onlarla birlikte böyle bir işbirliği yapmak. Yani ben gerçekten istiyorum, neden bir Aziz Nesin oynamasın İngilizce olarak İngilizlerle. Böylece yani biz kendi yazarlarımızı da, e, tanıtabiliriz. Çünkü gerçekten çok değerli oyun yazarlarımız var.
Hı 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 hı.
E, bunu da yine buradaki yani çağdaş tiyatro yaşamının içinde kendi sesimizi, e, duyurabiliriz.
Hı hı. Ee, şu anda bulunduğun mekan neresi bize anlatabilir misin? Yazıyı okuyamıyorum ama Magical Paper Theatre sanırım, değil mi?
Evet, aslında bu bizim buradaki diğer projemiz bu. Bundan bahsetmedim. Eee, biz burada aynı zamanda ikinci kol olarak benim çok değer verdiğim çocuk alanında bir iş üretiyoruz ve yeni başlayacak.
Çocuk tiyatrosu değil mi?
Evet ama bu, eee, Ceren, bu çok eski tarz, bu özel olarak yapıldı. Eee, Victorian tarz bir eski, eee, nasıl diyeyim, yani kukla tiyatrosu.
Hı hı.
Eee, bundan iki yüz yıl önce Londra'da, eee, bu tarz, emm, tiyatro yapılıyormuş. Eee, biz bunu şimdi tekrar günümüze taşımış oluyoruz. Bu Gökhan Kocaoğlu'nun aslında projesidir, hayali, onun tasarladığı bir ürün. Burada biz bunu hem Türkçe hem İngilizce olarak iki farklı versiyonu hem Türk çocuklara ulaşacağız hem İngiliz çocuklara. İki türlü oynayacağız. Ama biz bunu yani kukla oynatacağız diyeyim. Aslında biz performans göstermeyeceğiz. Çünkü bunun, ııı, tarzı bu şekilde olduğu için. Eee, böyle bir, eee, başka bir alanda da varlık göstereceğiz.
E, çok neşeli, eğlenceli ve dolu dolu gözüküyor buradan da. Peki e, Petek'cim, e, programımızın sonuna yaklaştık. E, katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediklerin?
Ben çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Eee, ben, eee, her zaman tiyatro yaşasın, sanat yaşasın diyorum. Bize vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Sevgiler Londra'ya.
Teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere sevgili seyirciler. Hoşça kalın.